Abdestimi duydun mu? Akbaba fırt gırgır paspası Fuat. Taksici Avni, Avnak Avni, Avnak Fuat, Sinek Şaban, Orhon ve Kadriye. Kakadır diye. Orhon. Kıbleme yine yeni bir kedi mi bu? Bu nasıl bir sabetay işlemi lan? Ne yapıyor orada, toprak mı yiyor? Şşt, ne yapıyorsun sen? Beni zalim göstereceksin. Toprak yiyorsun. Vay anasını. Gözleri volkan kesildi. O, o kaçmıyor be. Bu kaçmıyor. Bu gitmiyor lan, benimle oyun oynuyor. Aslan kesildi. Tıkırtı çıkarır çıkarmaz e, abdestte. Aslan kesildi, gözleri volkan kesildi. Ve fırladı fırlama gibi. Güzel ayarlama. Kakadır diye lakaplı Orhon. Akbaba fırt gırgır paspas. Kadınca. Ve daha neler. Bu mesela. O dükkan kapandı. Karısı çocukları olan milli damat. Millete. O Yusuf takıntılı şüpheci. Uygur kardeşleri tekrar geçir buradan. Karısı çocukları olan milli damat. Bu millete. Sizin milli damatınız. Karısı çocukları olan Avustralyalı, İrlandalı, İngiliz şarkıcı milli damat. Çok pahalı jigoloydu be. <laughs> Milli damat resmi var. Kucağında kızı fakat Photoshop'a benziyor be. Photoshop gibi tekrar geri döndü. Aslan kesildi.
Tekrar geri döndü be. Kıblem farz namaz kılacak. Gaza getirecek. Illuminati kedi okkabazı Sabetay. Kakadır diye lakaplı Orhon. Pornosunda kedi damgası var. Yırtığında. Böyle şeyleri yan, yanında da Toy Story kaseti. Pedofil olduğunu belirtmek için X-Hamster'da. Oğlu Amanak Fuat Avni taksici. Onunsa rujlu dudaklı Iraklı gazeteciyle hala hala devam ediyor. İnatım inat geri geliyor. Orhan Seyfi Orhon'un şiirini okumuş. Akbaba'yı da okumuştur. Yaramaz Kedi Şerafettin'i de, Paspas'ı da. <laughs> Ey! Illuminati kedi okkabazı bu. Noktaya noktaya bok. Anında sinek bulutu. Anında pislik. Anında Orhan Seyfi Orhon şiiri. Anında be. Pes yok. Anında karınca kolonisi. Anında sinek bulutu. Onu da biz mi? Onu da biz mi be? <laughs> Yok be, sen değil, sen boka elini sürmüyorsun. Öğrencilerinden biri. Öğrencilerinden biri. Belki senin X-Hamster resmini çeken yanında Toy Story kasetiyle. Lesbiyan olabilir çünkü bu put. Neydi ismi? O da burada kıblemde kanal yolunda. Ne yapıyorsun burada? Bu da aynı oyunu oynuyor. Bu da aslan kesildi. Bunun da gözleri volkan kesildi.
Evet, nedir onun öyle yırttığında kedi iblis damgasıyla, yanında Toy Story kasetiyle resmini çeken kimdir diyorduk? Put. Put köpeklerle beraber put. Dişilerle öpüşen lesbiyan put. Neydi onun ismi be? O hepsi anında. Pis, pis, pis. Yürü. <laughs> Neydi onun? Aa, çok sevimli hareketler. Neydi onun ismi yine ya be? Allah Allah. Aklım durdu birden. Hani şu doktorların tanrıçası be. İlaç yapıcı falan onların tanrıçası. İki yılan tırmanıyor bir şeye. O ne dendi be? Hadriye. Romalı Hadriye. Bir eylem mi var? Gece yiyeceklerimiz belli. Allah belanı verecektir. Bekle gör. Hop. Evet. Bekle gör. Bu şeylere karşı Allah sözünde duracaktır. Cehenneme gitmeni diliyorum.